yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş Perşembe, Emin Pazarcı, Akşam Gazetesi. Olmazlar olduruluyor işte. Bir zamanlar cemaat denilen bir bela vardı başımızda. Dini değerleri alabildiğine ifsat etti ama din üzerinden de çok ekmek yedi. Öylesine garip bir yapıydı ki başındaki Fethullah Gülen denilen adam Allah'ın mesaj ve emirlerini ileten Cebrail'e kafa tutuyor, "Ben onu dinlemem" diyordu. Peşinden koşanlar da sağa sola dinsiz imansız diye saldırıyordu. Trajikomik bir durumdu ama hepimizin gözleri önünde gerçekleşti. Yaşadık biz bunu. bin dokuz yüz yetmişlerde Abdullah Öcalan adında bir adam ortaya çıktı. Apocular isimli örgütün başındaydı. Yaptığı bütün iş Kürt köylerine saldırmak, kadın, çocuk, yaşlı masum insanları katletmekti. Böylece bölge halkı üzerinde baskı kurmak, korku ve şiddet yoluyla güç elde etmeye çalışıyordu. Sonra Suriye'ye kaçtı. Apocular P K K'ya dönüştü. Yine Kürt katliamları devam etti. Buna rağmen bu adam garip bir şekilde ayrılıkçı Kürtlerin lideri haline getirildi. Çok ironik ama oldu. Kürtlerin katili bir adam bölücü ve ayrılıkçı Kürtlerin umudu haline dönüştürüldü. Neler olmadı ki? Bakın şöyle bir çevrenize. Daha dün gözlerimizin önünde Burjuva Kemal diyerek Mustafa Kemal Atatürk'e saldıranlar, bugün Atatürkçülük üzerinden politika yapıp ekmek yiyorlar. Bir de Ümit Özdağ vakası var önümüzde. Gençlik yıllarından itibaren tanırım kendisini. Bir dönem milliyetçi, ülkücü camianın içindeydi. Göze batan, rahatsız edici herhangi bir tavrı ve icraatı yoktu. Daha sonra hep öne çıkmak, baş olmak istedi. İçine girdiği süreç Zafer Partisi'ni kurmasıyla son buldu. Kamuoyunda ırkçı ve Türkçü diye tanındı. Yabancı sığınmacı düşmanlığı üzerinden kendisini destekleyen bir kitle oluşturdu. Garip ve düşündürücü olansa kendisine yakıştırılan bu sıfatlarla hiç ilgisi olmayan bir siyaset izlemesiydi. Gün oldu, Türkiye'nin Suriye Türkmenlerine verdiği desteği baltalamaya çalıştı. Bunun üzerinden siyaset yaptı. Gün geldi Suriye ve Afganistan gibi ülkelerden gelen Türk soylu insanlara acımasızca davrandı. Son örneğini bir pazar yerinde yaşadık. Kadın Afganistan'ın Kunduz şehrinden gelmişti. Konuşmasından da verdiği bilgilerden de Özbek Türk'ü olduğu açıkça belli oluyordu. Küçücük bir tezgah açmış, nafakasını sağlamaya çalışıyordu. Eğitimi, bilgisi, tecrübesi göz önüne alındığında Ümit Özdağ'ın bunu anlamaması mümkün değildi. Buna rağmen o Özbek kadını yerden yere vurdu. Bir tek boğazına yapışıp silkelemediği kaldı. Demek ki ırkçı ya da Türkçü değil, başka bir şey Ümit Özdağ. Buna rağmen ırkçı ve Türkçü olduğunu ifade eden belli bir kitleyi peşine taktı. Alabildiğine ve tepe tepe kullandı. Ayrıca Türk milliyetçisiyim diyen bir kişi ülkede karışıklık ve karmaşa çıkaracak işlerle uğraşmaz.
Bir milletin fertlerini birbirine düşman edecek davranışlar içine girmez. Ama Ümit Özdağ bu gerekçeyle tutuklandı. Demek ki lafla o ya da bu olunmuyor. Ziya Paşa'nın dediği gibi, ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Yine de olmazlar olduruluyor bizde. Olmayacak insanlara da olması mümkün olmayan payeler yakıştırılıyor. Nasıl olsa peşinden koşacak, alabildiğine kullanılacak kitleler hazır kıta bekliyor.